Uzun bir aradan sonra kanalıma tekrar hoş geldiniz. Buraya bakıp bir şeyler anlatmak benim için biraz tuhaf ve şizofrenik bir durum. Buna alışmaya çalışacağım. O yüzden yer yer kameraya bakamıyorum. Buna aldırış etmeyin. Bugün ilk durağım Türkiye'nin en sıcak ilçelerinden biri olan ama gelmemle birlikte ani sel ve yağış gösteren Tarsus ilçesindeyim. İlçe çok tatlı, çok güzel, her yere yürüme mesafesinde olan bir ilçe. Ve buradan arkamda görmüş olduğunuz Kleopatra kapısından başlıyorum. Kapıya baktığınızda şunlar gözünüze çarpacaktır. Çarpmıyorsa ben hemen diyeyim. Berbat restore edilmiş bir yer. Ama hiç problem değil. Neden biliyor musunuz? Çünkü ta Osmanlı zamanından da geriye kalan bir tarihlemede burası yine berbatmış. Yani aşırı bir şekilde savaş bölgesi olduğu için tahribe uğramış ve günümüze kadar ancak bu kadarı gelebilmiş. Eminim daha büyüktü ve daha işlevseldi. Şu an su kanalları ve orijinal taşlarında bir kısmı bulunsa da kentin simgesi olarak böyle olması gereken bir yapıydı. Buranın Kleopatra kapısı olmasının nedeni, Kleopatra burada Marcus Antonius'la buluşuyor. Marcus Antonius değişik bir adam. Kendini Dionysos zannediyor. Dionysos şarap tanrısıdır bu arada. Eğlencenin, zevkin tanrısıdır. Kleopatra çok kurnaz bir kadın, aşırı kurnaz bir kadın. Marcus Antonius'a kafayı biraz takmış durumdaydı ve onun Kleopatra'sı olmak istiyordu. Bu yüzden Kleopatra Tarsus'a geldi. Evet. Ama Tarsus'a gelişinde öyle bir gemi yaptırdı ki geminin başında altınlar, işte altın şemsiyeler, hizmetlilerin kıyafetlerinden tutun kendisine kadar adeta büyük bir görsel şölen yaşattı. Çünkü Marcus Antonius'u etkilemek istiyordu arkadaşlar ve Marcus Antonius'un kalibresi Kleopatra değil de Afrodit olduğu için, çünkü Dionysos'un eşi Afrodit. Afrodit olduğu için Kleopatra biraz daha böyle Afrodit'miş gibi davrandı. Orada bir çakallık yaptı. Daha sonra tabii Marcus Antonius ona aşık oldu. Ama Kleopatra da aşık oldu. Kleopatra daha sonradan bu aşka dayanamayıp kendini zehirli bir yılanla öldürdü vesaire. O yüzden diyeceğim, hiç kimse için o kadar çabalamayın ya, boş verin. Kimsenin Kleopatra'sı olmaya değmez. Tarsus'un meydanı denilebilecek bir noktadayım. Sanırım burası meydanı galiba.
Giriş kapısı tarihi bizi bekliyor. Altından geçelim. Ali Rıza Küçükoğlu hayretidir. Böyle. Pazar nedeniyle her taraf kapalı galiba. Tabii benim gün seçme olaylarım çok nokta atışı olduğu için böyle zamanlara denk gelebilirim. Evet, burada koskoca bir yapının adı Bedesten olması lazım. İçine girelim. Arkamda görmüş olduğunuz 40 Kaşık Bedesteni, Tarsus tarih boyunca birçok medeniyetin tam ticaret noktalarında olduğu için burayı böyle bir buranın küçük kapalı çarşısı gibi düşünebilirsiniz. Bakalım içinde neler var.
Hayır. Çekecek.
Burada çok güzel tatlı takılar görebilirsiniz.
Vakit verdi.
Efendim?
Turist misiniz?
Yok, turist değilim, Türk'üm.
Çok güzel görünüyor.
<laughs> Ay çok teşekkür ederim. Ne kadar güzelmiş burası. Bakabilir miyim içeri?
Tabii.
Wow. Eski tesbihler. Taşları nedeniyle mi böyle değerliler? Çok değerli görünüyorlar çünkü.
Ya abla mesela şöyle 200 liralık tesbihim de var.
Oltu taşı falan mı? Doğal taşlardan yapılma.
5000 liralık tesbihim de var.
5000 liralığa bir bakabilir miyim?
Tabii abla.
Bunun taşı nedir?
Ateş kehribar.
Ateş kehribarı. Vay. Bunlar el ısısını mı alıyordu? Öyle bir özelliği vardı.
Efendim?
Elin ısısını.
El ısısını alıyor. Kendi rengini açıyor.
Hmm.
Çektikçe kaliteliyor. Bu abla mesela tesbih mesela bu çekilmemiş tesbihtir. 100 lira. 100 lira bu tesbih.
Ha.
Kedi göz deniyor. Gece karanlıkta parlar diyorlar.
Vay. <laughs> Güzelmiş. Tesbihlerle pek aram yok da.
Ama bu çekilmiş tesbih.
Güzelmiş. Çekildikçe böyle bir renk alıyor demek.
Çekildikçe daha kaliteli tesbih oluyor.
Hmm. Güzel, ilginç bir taşmış. Ateş kehribarı. Güzelmiş. Meraklısı var tabii bunların da. Güzel. Teşekkür ederim.
Mesela şalvarlar var.
<laughs>
Bunu annem yaptı.
Ya çok tatlı. El işi.
Evet.
Kendin oradan bakabilirsin. Çıkacaksın kanalda, tamam.
Ha, gerçekten.
Evet. <laughs> Hadi görüşürüz. Burada da yine doğal taş mağazası en sevdiğim. Üf, çok güzel.
Bundan sonra Deniz Akçay.
Kanalın ismi ne?
Böyle çok güzel bir şey kokuyor ama bunun nereden geldiğini tam olarak algılayamadım ki herhalde bu.
Küçük başta şey eşyaları vardı.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu harika koku buradan mı geliyor?
Evet, kaynar yapıyoruz. Evet.
Aa, süper. Bir tane de ben alabilir miyim? Galiba orası benim için iyi. Tamam. Orası mı? Tamam, tamam. Evet, bir tane lütfen. Pazarlama stratejisi olarak mükemmel bir şey. Kleopatra iksiri. Hadi bakalım. İçeceğiz.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Biraz sıcak, dikkat edelim içeride.
Tamam. Tamam. Ceviz var içinde. Ceviz tarçın. Böyle kahve değil de mama gibi.
Hangi kanal? YouTube falan.
Deniz Akçay. <laughs> Deniz Akçay. <laughs> Bunu içiyorum ama böyle kaşıkla yenecek bir şeymiş galiba bu. Yani bayağı.
Yok hayır. Bu kaynar. Direktmen içiyorsunuz alıp.
Evet evet, bayağı sağlıklı.
Biz de sizi yabancı zannedip çocuk komşu zannedip.
İçeriğinden belli. Yok yok, Türk'üm. <laughs> Buranın tarihini anlatıyorum.
Tez mi hazırlıyorsunuz siz?
Ben normalde arkeoloji öğrencisiyim.
En sevdiğim meslek.
Evet, çok güzel bir meslek. Evet, Bedesten'den çıkıyorum. Hava biraz daha düzgün. Normalde buranın tarihi oldukça böyle eskiye dayanan, ta Neolitik dönemden beridir izler taşıyan bir bölge Tarsus. Ben bu Neolitik dönemden değil de Kilikya tarihini kapsayan bölümleri anlatmaya karar verdim size. Bunun için bazı kaynak taramaları yaptım. Rahmi Balaban isimli birine ulaştım. Kütüphane arşivinde bulunan ve yaklaşık 70 sayfalık bir eski Kilikya galiba Kitabın bir orijinali varmış. Aslında Fransız bir gezginin kitabından çeviri yapılmış bir kitapmış o. Daha sonra bu Fransız gezginin kitabını buldum. Gezginin adı da Victor Longois. 1800'lü yıllarda İmparatorluğun müzesinde çalışan bir kişi. Aynı zamanda gezgin. Ve Fransa hükümeti Victor Longois'i buraya yolluyor, Tarsus'a yolluyor ve bir Kilikya tarihi çıkarmasını istiyor. Türkçesi Kilikya günlükleri. Mesela diyor ki ticaret yapacağınız zaman Ocak ve Şubat aylarını seçin diyor. Geçim kaynaklarına, dinlerine, yaşayış şekillerinden tutun tarihi eserlerdeki taşların anlamına, işaretlere ve taşların yapı tipine, buranın madenlerine, her şeyine kadar yazmış. Adamın kitabı Silifke'den başlıyor, Tarsus, Adana'ya kadar ne kadar yapı varsa, yapıların üzerinde ne kadar işaret, tarihleme hepsini anlatmış. Tabii ben de burayı size anlatmak için yaklaşık 500 sayfa olan bu Fransızca kitabı biraz özetledim ve Tarsus kısmını baz aldım. Buralara çalıştım. Ama kitabın 26. sayfasında çok tuhaf bir anlatı var. Benim daha önceden çok araştırdığım bir konuydu ve bir sonuca ulaşamamıştım. İnce Mehmet 4 kitabını bilirsiniz. O kitabın başlangıcında Leonardo da Vinci'nin sayfa 200'de, onun kendi günlüğünde, çalışmalarında sayfa 200'de bir not vardır. Ve bir şehirden bahseder. Bu arada Leonardo da Vinci Memlükler zamanında Anadolu'ya gelir, Türkiye'ye gelir ve burada bir gezi yapar. Bir yerden bahseder. İsmi Kalindra. Şu an Malatya olduğunu düşünen var, Nemrut olduğunu düşünen var ama sanırım Kalindra'yı da bulmuş oldum. Çünkü bu Fransız gezginin kitabında şöyle yazıyor. Doğu bölgelerinden gelen Torosların uçsuz bucaksız bir körfezde Kalindra burnunun sona erdiği kıyıya varıyoruz demiş sayfa 26'da. Bunu inceleyebilirsiniz. Yani aslında Leonardo da Vinci'nin gelip böyle hayran olduğu, Türkiye'ye dair yazdığı tek şeyin Tarsus bölgesi olması böyle bir tesadüf değil. Gerçekten çok ilginç bir bilgi. Bu arada kitapta çok yoğun bir Türk nefreti var. Yarı barbar insanların arasında böyle çalışmak ne kadar zor olsa da bir şekilde çalışıyorum gibi ibareler. Yani ama sevgili Victor, senin çalışmalarını anlatan da bir Türk kızı oldu. Bu da çok büyük bir ironidir.
Ondan sonra bölgede Kürtler, Nusayriler, Türkler. Merhaba. Merhaba. El salla. Kameraya el salla. Güle güle. Bölgedeki Nusayrilerin, Türklerin ve buna benzer birçok milletin özelliklerini yazmış. Nusayrileri çok ilginç bulmuş bu arada. İsa, 12 havariler ve Alevileri böyle bir denkleştirmeye karar vereceği sırada daha fazla araştırma yapmam gerekecek demiş. Çok ses var. Bu sesi beklemem lazım. Da bu sesi bekleyemeyeceğim çünkü bir şeye şahit oluyorum. Düğün var. Kilisenin dışında bir düğün var.
Buyurun.
Merhabalar. İçeride çok güzel birkaç detay var. Bu detayları sizlerle paylaşmak için can atıyorum. Rehberin konuşmasını bitirmesi lazım benim size bir şeyler anlatmam için.
Tamam.
Aziz Pavlus normalde burada doğuyor, büyüyor. Yahudi olmasına rağmen bir Roma vatandaşı olarak doğuyor ve Hristiyanlığa karşı büyük önyargılarla birlikte onların kıyımına yardım edecek kadar gözü dönmüş bir vaziyette onlardan nefret ediyordu. Ta ki Şam'a gidene kadar. Şam'da başına bir olay geliyor ve İsa'yı gördüğünü söylüyor. Birden böyle şimşekler çakmış ve 3 gün kör kalmış anlattığına göre. Daha sonradan bütün davasını Hristiyanlığı yaymaya adıyor. Zaten İsa'nın 12 havarilerinden biri biliyorsunuz. Fakat bu kilisede kullanılan sembolizmalar çok ilginç. Yani damalı yüzey ve her şeyi gören göz. Arka tarafta da zaten elinin şu işareti. Bu işaret normalde Enokyan alfabesinde denk gelen bir meleğin işaretini anlatıyor. Ve bu işaretler antik Mısır'da bulunan işaretler. Herkes bilmiyor zaten, bilgisi konusunda da gerçekliği konusunda da çok fazla spekülasyonlar var. Ama bunları da tabii göz ardı etmemek gerekiyor. Aziz Pavlus'a veda ettikten sonra bundan sonraki durağımız Donuktaş Mağarası. Bir şeyler kazılmış da muhtemel Gerizekalılar, Türkçe bu. Bu donuk taşın duvarlarından birini görüyorum şu an. Bakalım içerisi açık mı? Hayda. Yapma be abi ya. Üf. Giriş yapamadım. Soracak birileri de yoktu. Ben de şuradan kenardan bir yerden bir şeyler görüyorum. Ha, dışarıdan böyle süper. Benim bir şekilde oraya gitmem lazım. Şu aradan böyle bir açıklık gibi bir şey görüyorum. Yani umarım doğru tahmin ediyorumdur. Üstüne falan çıkabileceğimi düşünüyorum çünkü. Bakalım ne olacak. Şuradan girelim. Şöyle şunun üzerine pıt diye atlayabilirim gibi. Şöyle. Evet. Ama bu ayakkabıyla imkansız ya. Bir de şuraya bakayım. Ha, burada da bir ev var. Üf. Hiç sevmiyorum şöyle çözümsüz işleri ya. Şöyle bir çıksam ne olur ya. Beni tutacak kimse yok ki işte oradan. Hadi çıktım. Aşağı atlamak kolay da yukarı çıkmak çok zor. Oraya bir şey lazım. Orada da bir araç beni izliyor. Niye izliyorsa. Burası dünyanın en büyük Roma tapınağı. Ve içeride ne olduğunu tam olarak kimse de bilmiyor. Daha önceden buraya Fransız konsolos Gillett gelmiş. Gillett burayı dinamitle patlatmış, bir sürü hasar vermiş ve bu patlatmaların sonucunda çok büyük bir parmak bulmuş. Kırmızı ile karışık bir parmak, yani mermer bir parmak. Muhtemel çok devasa büyüklükte bir anıt vardı burada. Feci şekilde tahrip olmuş. Yani günümüzde bir şey kalmadı ama buranın çok ilginç bir tarafı var. Tabii benim teorim, herhangi bir yerde yazmıyor. Burayı ilginç kılan bir nokta ise arkamda görmüş olduğunuz büyük cadde 82 Evler Caddesi. Tarsus kazısının olduğu cadde. Tapınağın bu kadar yakınında böyle Türkiye'yi karıştıran en büyük kazıların olması da öyle bir yabana atılabilecek gibi bir durum değil. Muhtemel burayla alakadar bir şey var. Şimdi Danyal Peygamber'in makamına doğru yol alacağım. Oraya doğru giderken burada küçük kermes gibi bir şey var sanırım ya da bir yemek tanıtımı, buna benzer bir şeyler var. Aynı zamanda burayı da göreceğiz. Bakalım neler var.
Burada bir çay hanım var. Burada
He, he.
gözleme yapıyorlar. Merhabalar. Çekiyorum.
Buyurun tabii.
Tamam.
Öyle yerine yedirdiler.
Allah Allah.
Yaşlılara.
Ha.
Dişleri olmayanlara. Ne kadar abla? Ayrı bir güzel oldu lezzet.
İyiymiş. Ama çiğ köfteye hayatta dayanamıyorum. Şunu alayım.
Şimdi bir de sen. Ha? Gel yenge.
Çok teşekkür ettim.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Bakalım tadı nasıl? Beni tam çekiyor mu bilmiyorum ama. Ay elimde çok pis, oraya buraya dokundum. Vurucu bir lezzeti yok ya. Böyle tam üf diyebileceğim bir lezzet değil. Ama yerim. Her türlü. Hiç affetmem. Evet, çiğ köfteyi bitirdim. Minik bir tıkınıştan sonra ki bu beni hiç tatmin etmedi. Aç.
Tested with. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kubatpaşa Medresesi. Hadi bakalım. Efsane cevizli sucuk var. Mükemmel. Gidip alacağım. Medresede ben direkt bunlara bakmıyorum. Taşlara ve taşların dokusuna. Bu medreselerin en en iyi olduğu yerler Doğu Anadolu bölgesi. Bu Selçuklular zamanında yapılan tüm medreseler hepsi birer şaheser. Benim favorilerim bunlar. Ama bu bayağı bir restore edilmiş. Çünkü normalde her bir medresenin kapıların önünde işaretler olur. Biri burada, biri burada, diğeri şu tarafta. Her bir kapıda işaret olur normalde. Bunlar genelde yaşam çiçeği sembolü olur, Davut yıldızı olur. O tarz simgeler kullanıyorlar. Ama restore edilmek zorunda çünkü ta 1800'lerden daha eski yıllardan beridir tahrip olmuş bir yer burası. O yüzden hoş karşılanacak. Çıkalım buradan.
Çıkmıştı o tarafa gidiyordu işte.
Biraz meraklıyım.
Bunu şimdilik biraz...
YouTube mu?
Evet.
Hangi kanal?
<laughs> Deniz Akçay.
Adınız? Hep memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Hangi kanal?
Deniz Akçay. Deniz Akçay yazarsanız çıkar.
Öyle mi?
Instagram'dan da çıkar.
Ha, Instagram'dan.
Oradan bakın. Tamam. Görüşürüz.
Aa, merhabalar. Ben takipçinizim.
Merhabalar.
Merhaba hemen.
<laughs> Demin karşılaştık. Çok memnun oldum.
Nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim. Ben de çekim yapıyordum.
Aa, burada karşılaştığımıza inanmıyorum ya. Çok meraklı, yani çok meraklı dinliyorum.
Ay çok teşekkür ederim.
Hoşuma gidiyor. Ben kendim mi geziyormuş hissi alıyorum. Başka bir şey.
Deniz değişik biri.
Ha, değişik biri.
<laughs> Ha, Deniz değişik biri.
Takip ettiğim sayfa. İşte burada karşılaşmamızda da güzellikler var tabii ki.
Aynen, çok güzel oldu.
Görüşürüz, kolay gelsin.
Görüşürüz, sağ olun. Gördüğünüz gibi buraya Adana'dan ya da değişik civardaki illerden birçok ziyaretçi geliyor. Çok uhrevi ve enerjisi de çok tuhaf gerçekten. Beni vurdu biraz. Buranın da ilginç bir hikayesi var. Zamanında belediye başkanının rüyasına Danyal peygamber girmiş. Belediye başkanı o kadar çok etkilenmiş ki artık cami imamıyla konuşmuş ve burada bir kazı başlatmışlar ve gördüğünüz gibi kazının son hali bu. Ki bunun altı daha da gidiyor. Kapatmışlar yani, daha da yerin altına giden bir noktası varmış ve kapanmış. Açıklanamayan paranormal olaylardan biri. Birinin rüyasına girip rüyasının peşinde olup burayı kazdırması ve böyle bir şey çıkması gerçekten ilginç bir olay. Zaten gelince onun çok ayrı bir aurasını, enerjisini hissedecek. Danyal Peygamber'in hikayesini az buçuk biliyorsunuz. Aslanlar bir dişi ve bir erkek aslan tarafından yetiştirilmiş bir peygamber. Danyal Peygamber'in bir yüzüğü var. Aslan biçimindeymiş ve o yüzük nerede bilinmiyor. O da ayrı bir mesele. Burası da diğer taraf.
Şey şeklinde. İşte böyle. Her şey gözüküyor.
Ve burayı ziyaret edenler şey diyor, hani çağrılıyoruz ve geliyoruz diyorlar. Bunu ben yaşayacak mıyım bilmiyorum. Çünkü buraya bir kez gelmek gerekiyor bunu yaşamak için. Bir kez gelip tekrar tekrar gelecek miyim? Bu gece ne rüya göreceğim bilmiyorum. Umarım hayırlara vesile olur. Buradan çıkmam gerekiyor. Açıkçası bugün yağmur yüzünden çok vakit kaybettim. Yaklaşık 3 saatlik bir vakit kaybettim. Ulaşım benim için büyük bir sıkıntı. Bu yüzden her şeyi hızlıca anlatıp her yeri gezmeye çalıştım. Fakat gidemediğim çok önemli birkaç nokta var. Bunlardan biri Ashab-ı Keyf. Oraya ayrı bir 3-4 saatlik bir zaman ayırmam gerekecek. Bunun bir part 2'si olacak gibi görünüyor. Çünkü Tarsus bu kadar bir yer değil. Ve gördüğünüz gibi diğer yerlere, kapalı alanlara da giremedim. Bunları hallettikten sonra ikinci bir dönüş yapmam lazım. Bu da artık haftaya mı, 2 hafta sonra mı bakalım. Fırsat buldukça yapacağım. Hepinizi seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Vakit ayırdığınız için. Sonraki videoda görüşmek üzere.